Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte C S ikide bin seksene bin seksen nasıl yapılır ve farklı çözünürlükler nasıl yapılır, bugün sizlerle bunu göstereceğim. Hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar çok kolay bir yöntem bu arada. Hemen anlatıyorum. Herhangi bir A M D veya herhangi bir farklı bir çözünürlük oluşturabileceğiniz bir cihaz şeyi varsa, bir yazılım varsa onu kullanın. Ben burada kontrol paneli kullanıyorum. Bu şekilde yazarak direkt girebilirsiniz buraya. Buraya girdikten sonra arkadaşlar burada size özel bir çözünürlük oluşturmanızı sağlayacak. Nasıl olacak? Buraya geliyorsunuz, çözünürlük değiştirmeye geliyorsunuz. Buradan özelleştirler butonuna geldikten sonra buradan özel çözünürlük oluştur butonuna geliyorsunuz. Buradan bin dokuz yüz yirmi bin seksen yazıyor, bak farkındaysanız. Burada bin seksene bin seksen yapıyorsunuz. Ve burada yenilenme hızınızı yazmanız lazım. Yenilenme hızınızı bilmiyorsanız bunu da söyleyebilirim. Ayarlara gelin. Ayarlara geldikten sonra burada bir ayar bulun. Ekran ayarlarına gelin. Ekran ayarlarından gelişmiş ekran ayarlarına gelin. Ve buradan bin dokuz yüz yirmi bin seksen, bak yüz seksen hertz yazıyor. Burada herhangi yüz seksen hertz'i buradan bakabilirsiniz. Ben burada yüz seksen hertz'i yazmışım. Zaten buraya direkt yüz seksen hertz yazabilirsiniz. Bu hızı yazmanız lazım. Çünkü bu altmışta kalırsa bu sefer oyunlarda sıkıntı çıkabilir. Onun için yüz seksen hertz'e kalsa daha iyi olur. Ondan dolayı yani bu bana, yani hangi yenilenme hızına sahipsiniz onu yazacaksınız. Benimki yüz seksen hertz. Ondan sonra buradan test yapıp direkt çözünürlüğünüzü oluşturacaksınız. Bir ekran kapalı gelecek. Sonra hemen düzelecek. Buradan bin seksen p'ye bakın, farkındaysanız bunu tik kaldırıp şey yapabilirsiniz. Da tikli kalsın bu, tamam diyorsunuz. Sonra burada P C bölümüne geliyorsunuz. Burada yukarıya geliyorsunuz. Özel var. Özelde bin seksen bin seksen diyor bakın. Bunu bir kere uygulayın arkadaşlar. Bu ekran bir siyahlaşacak, geri gelecek. Bakın bir bin seksen bin seksen oldu. Artık bunu geri tekrardan bunu bir tekrar bin dokuz yüz yirmi bin seksene çekin. Ondan sonra evet diyorsunuz. Sonra C S ikiye gelin arkadaşlar. C S ikiye gelin. Counter Strike iki diyelim. C S'miz açılsın. Ben de şu an bin seksen bin seksen girdim. Şu anda zaten sizin ekranda da gözüküyor bin seksen bin seksen oldu. Şu anda oyunumuz giriyor. Şu anda gördüğünüz gibi bin seksen bin seksen ama sizde normalde bin dokuz yüz yirmi bin seksen olarak olacak. Size normalde dört nokta üç hangi çözünürlükte oynuyorsunuz? Ben şimdi varsayıyorum bin yirmi dörde yedi yüz altmış sekiz yapacağım. Yani göstermek amaçlı. Şu anda mesela varsayıyorum bin yirmi dörde yedi yüz altmış sekizde oynuyorsunuz.
Buradan full screen olacak bu. Normal wide screen on altıya on yapacaksınız. Ve buradan bin seksen bin seksen olarak seçeceksiniz. Burada bakın bin seksen bin seksen olacak. Şurada bakın. Sonra burada yenilenme hızınızı seçin. Benimki yüz seksen hertz. Apply diyorum. Kabul ediyorum. Ekran bir düzeldi. Şu anda bin seksen bin seksen. Oyun içinde de göstereyim size. Oyun içinde de gösterelim. Şöyle bir tane herhangi bir map açtım şu an size göstermek amaçlı. Hani oyunda oluyor mu diyenler olabilir belki. Bakın şöyle göstereyim. Şu anda gördüğünüz gibi bin seksen bin seksen. Şu anda bin seksende oynuyoruz. Hatta size şöyle göstereyim. Şu anda bin seksen bin seksen, bakın yüz seksen hertz'e eklemişim. Hertz'inizi yandı. Bakın şu anda ekran bin seksen bin seksen olarak gözüküyor. Ekran şu an bakın bin seksen. Bu size oyunlarda güzel işinize yarar arkadaşlar. Ben bu çözünürlüğe alışkın olmadığım için ben genelde bin iki yüz seksene bin yirmi dört oynuyorum ama bir deneyeceğim. Hani bin seksen bin seksen de gerçekten güzel bir çözünürlük. Oynamak isteyenler olabiliyor. Ama benim sensitivity ayarımı biraz arttırıyor. Benim normalde sensitivity ama mesela bir sensitivity ayarınızı biraz hızlandırır ama bunu buradan düzeltebilirsiniz. Mesela hangi sensitivity'yseniz, mesela ben sensitivity bir buçuk ya. Bunu mesela ben bir tık düşüreceğim. bir yapacağım. Bakın şu an oldu mesela. Şu an mesela benim çözünürlüğüm, gördünüz mü? Bunu bir tık düşürürseniz daha iyi olur. Çünkü çözünürlük düşünce, e, sensitivity düşer arkadaşlar. Yani çözünürlüğünüz azaldığı zaman sensitivity'niz fazlalaşır. Hızlanır daha çok. Ondan dolayı çünkü küçük bir ekran olduğu için bu sefer sensitivity kısılır, daha çok azalır. Ondan dolayı sensitivity'nizi birazcık kısmanızı öneririm. Bakın şu anda gördüğünüz gibi benim şu an gerçek sensitivity gibi oynuyorum ben mis gibi. Gayet güzel. Allah'a emanet olun. Bay bay.